Bugün iki bin on altı Kia Sportage ile beraberiz. Üçüncü nesli ülkemizde oldukça tutulmuştu. Dördüncü nesli bakalım aynı performansı sergileyebilecek mi? Ama önce gelin bir test edelim. Bakalım Kia Sportage kaç litre yakıyor? Gelelim iki bin on altı Sportage'ın dış tasarımına. Önden baktığınızda Porsche Macan'ın şaşı bakışlısına benzettiğimi söyleyebilirim size. Ama buna ek olarak Kia Ceed'den tanıdığımız ön panjur Sportage'ın da önüne yerleştirilmiş gözüküyor. Kia mühendisleri buna kısaca kaplan ağzı diyorlar. Yana doğru geldiğimizde herhangi bir gölge oyununa tabi tutulmamış araç. Böylece hem sade hem de güzel bir görüntü kazandırılmış. Aracın iç yaşamı bakalım nasıl olmuş. Geldik Kia Sportage'ın iç mekanına. Az önce bahsettiğim gibi dingil mesafesi ve yüksekliği arttırılan Sportage'ın arka yaşam alanında oldukça geniş. Gördüğünüz gibi montumu bile çıkarmadan oturduğumda şöyle diz mesafesine baktığımızda gayet güzel bir diz mesafesi. Hatta yayılarak bile oturduğumda koltuk bana doğru ayarlanmış olmasına rağmen gayet güzel bir şekilde rahat bir oturuş sergiliyor. Arka tarafa doğru kafamı yasladığımda ise rahat bir hacim görüyorum. Hiç, hiç böyle yayılmadan oturduğumda ise baş mesafesinde çok büyük bir fark yok. Arkada oturan yolcular için arkaya doğru bu koltuğun artık yatırılabiliyor olması, bu güzel bir özellik olarak tasarlanmış. Sadece tek beğenmediğim şey bu taraf ikili, bu taraf tekli olduğu için bir tarafı yatırdığınızda şurası rahatsız ediyor. İki tarafı da o yüzden şöyle gelip yatırmak lazım. Böyle olduğunda daha böyle rahat bir konforlu yaşam alanı sunuyor diyebilirim. Arka taraf için ya bir de e, dediğim gibi yukarıda e, çok güzel bir sunroof var. Yağmurlu havalarda özellikle yani böyle tadını çıkartabileceğiniz bir alan sunuyor size. Bakalım arka taraf nasılmış. Gelelim Kia Sportage'ın arka tarafına. Kia Sportage'ın arka tarafında beğendiğim özelliklerden bir tanesi sağ ve sollardan gelen arka stop lambaları. Hem L E D'li görünümü hem de arka tarafta kırmızı şeridiyle birleştirilmesi bence gayet güzel bir tasarım özelliği yansıtmış. Bagajı açtığımızda ise dört yüz doksan litrelik bir bagaj hacmi bizi karşılıyor. Burada da sevdiğim iki üç tane özellik var Kia Sportage'de. Birincisi, bu arka tarafta panzot yerine kullanılan perdeleme sistemi. Bu perdeleme sistemini içeride ileri ve geri kaydırabiliyorsunuz. Böylece istediğiniz bir alanı rahatlıkla kapatabilirsiniz. İkincisi ise çift kademeli açılan alt bölme. Bu alt bölme iki taraflı açılarak burada size bir aslında bir, e, bagaj hacmi daha kazandırıyor. Ancak bunun da daha güzeli, ön koltuklar direkt yatırıldığı için sekiz yüz litreye kadar ciddi bir bagaj hacmini de size kazandırıyor diyebilirim. Bir üst versiyonunda elektrikli kapanan, e, modeli tercih edebilirsiniz. Bu versiyonda şu anda elektrikli kapanan model olmadığı için böyle manuel kapatabiliyoruz. Şimdi geldik merakla beklediğiniz konuma. Kia Sportage'in iç tasarımı nasıl? Motoru nasıl? Sürüş deneyimleri nasıl? Onlara bakacağız. Kia Sportage'in direksiyonu başındayız. Yanımızda Ceyhun Bey var. Aracın kendi sahibi. Ee, hem bize bugün deneyimlerini paylaşacak hem de beraber bir, e, ufak bir yolculuk yapıp size deneyimlerimizi paylaşmaya çalışacağız. Ee, yaklaşık bir yüz yirmi kilometredir aracı Ceyhun Bey ile beraber kullanıyoruz. Ee, gerçekten de, e, güzel bir deneyim sergiliyor. E, kompakt S U V sınıfında iki araçta bugün, e, çektiğimiz iki araçta aslında bize, e, güzel deneyimler kazandırdı. E, hem aracıyla biraz ilerleyelim hem de size yolda aracı anlatmaya çalışalım.
Bu benim ilk arabam. O yüzden alırken rahat olmasına dikkat ettim. Ya benim için önemli olan yola odaklanmak. Hani konsolun ya da arabanın içindeki bazı ekipmanların işte çok fazla dikkatimi dağıtmasını ya da beni uğraştırmasını istemiyorum. O yönden hani güzel sürüşe yardımcı böyle özellikleri de var. Ee, şu ana kadar memnunum.
Bu, e, bindiğimiz araç bir altı, e, bir benzinli motora sahip.
Evet.
Aynı zamanda otomatik, e, şanzımanı var. E, hem şehir içerisinde kullanımı kolaylaştırıyor otomatik şanzıman olması, ama bir altı benzinli modeli niye? Mesela şey, e, İstanbul gibi bir yerde hani dizel tercih edip daha az yakıt tüketimine sahip olacak bir araç tercih edebilirdin. Neden dizel almadık, benzinli aldık?
Ya peki yani ben genelde hafta sonları kullanıyorum. Şehirler arası işte Kartal'dan şeye gittiğimi düşün. Hani İzmit'e geçiyorum.
Aha.
kırk dakikalık bir yol oluyor. Orada hani böyle bir trafik derdi olmuyor genelde. Gece çıkıyorum. Ee, hem o bir de tabii dizelle arasında bayağı bir fark vardı fiyat anlamında.
Bu aracın mesela ben en çok süspansiyonlarını beğendim Ceyhun.
Hı.
Yani araç hem dönüşlerde, hızlı dönüşlerde hem de tümsekli engebeli yollarda özellikle bütün şeyi yolun, e, bu hassas şeyini, sarsıntısını emiyor.
Ee, geçtiğimiz haftada küçük bir kaza geçirdiğim için açıkçası böyle göğüs kafesimde bir ağrı var.
Geçmiş olsun.
Ee, diğer araçta mesela o ağrıyı daha çok hissediyorum ama bu araçta o kadar hissetmedim. O da benim aslında burada e, gözüme çarpan şeylerden bir tanesi oldu. Orta taraftaki multimedya ekranı bence gayet iyi yapılmış. Yani buradaki çok fazla düğme ve buton olması birazcık göze başta girdiğin zaman korkutuyor ancak böyle hani giriş yaptığın zaman, düğmelere bastığın zaman düğmelere hemen alışabiliyorsun. Hızlı geçiş için işte telefon e, kullanımı var. Gerçi araç güvenliği nedeniyle şu an müsaade etmiyor ayarları yapmamız ama F M medya ve diğer e, şeylere buradan çok hızlı bir şekilde rahatlıkla geçebiliyorsun. E, benim dikkatimi çeken taraf ise bu kadar çok düğmeye ne gerek vardı diye düşünüyorum. Şimdi dokunmatik bir ekran var aslında ortada.
Hı hı.
yedi inçlik dokunmatik bir ekran var. E, bu ekranın üstlerinde de gayet güzel bir şekilde bu düğmeleri monte edebilirlermiş gibi geliyor.
Evet.
Ama bunun haricinde güzel olan şeylerden bir tanesi bolca küçük eşyalarını koyabilecek bir yer olması. Benim bu hoşuma gitti açıkçası. Yani burada her türlü eşyanı rahatlıkla koyabilirsin. on iki voltluk bir bin sekiz yüz wattlık bir çıkış yapmışlar. Bir U S B bir de A U X girişi var. Bir de çakmaklık var ama anladığım kadarıyla sen sigarada kullanmadığın için, e, rahatlıkla çakmak şeyini de iptal edebilirsin.
Yok kullan.
Oraya da bir tane şey bağlamak mümkün. Adaptör bağlamak mümkün. Bir tek göz şeyi arıyor. Şimdi manuele aldığım zaman arabayı mesela arka tarafta, e, kolçaklar olsaymış gayet iyi olurmuş. Buraya hiç gelmeyecektim.
Bir üst model.
Bir tek burada aslına bakarsan benim şeyimi, e, konforumu bozan şeylerden bir tanesi şu: manuele aldığım zaman vites topuzunun kenarındaki düğmenin bacağıma değiyor olması.
Hı hı.
Bu rahatlık esnasında aslında yani oradaki düğme değdiği zaman ben bir rahatsız oldum. Neden oldu bilmiyorum ama öyle bir rahatsızlık yaşadım diyebilirim yani. Onun haricinde bayağı güzel. Evet, altı altı bin beş yüz devirlerde spor kullanmak istediğiniz zaman hemen hızlıca tepki veriyor. Bu da güzel bir özellik aslına bakarsan. Ben şeyden memnun kaldım bayağı. Arabanın içerisindeki ses sisteminden memnun kaldım. Ne diyorsun sen bunun için? Böyle ba- baslar falan bayağı iyi yani, değil mi?
Ya evet, ekstra bir şey yaptırmadan aynen.
Yani ekstra bir paket bile satın almaya gerek kalmadan aracın içerisindeki hani bası, tizi bayağı iyi vermişler. Kapı kollarında ve kapı üstlerinde tiz barlar var. Ve arka tarafta da gördüğüm kadarıyla bayağı iyi bir ses düzeni olduğunu görüyorum.
Bugün iki bin on altı Kia Sportage'la beraberdik. bir nokta altı litre benzinli motoru dört çarpı iki versiyonuyla yüz kilometrede sekiz buçuk litre yakıt tüketimine sahip olan araç, dilerseniz yüz bin T L'den başlayan fiyatlarla sizleri bekliyor. Bizim bugünkü testimizden olumlu olarak geçen Kia Sportage'ı almak isterseniz tavsiye ediyoruz. Sonraki videolarda bizi izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
It's a bird.
It's a plane!
Newcomer.